Yani elli beygir olmasında böyle dozer gibi ses çıkar.
Fark ediyor.
Bakın dinleyin. Ya şu ivme sesi çok hoşuma gidiyor ya.
Açıl şöyle bir aç bakayım. Çek.
Açılışında yapalım.
Şimdi bunu şurada bir fren yap bakalım.
Tatlı mı yapayım, sert mi abi?
Tatlım geri gel.
Sen sağlam yapış Nedim abi.
Sen bana bak.
Harika ya.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün annemgilin traktörü Kubota M K beş bini ta Ispartalardan gelen Serkan kardeşimiz, traktöre dair kanalı sahibi, YouTube kanalının.
Evet.
Ya ilk defa biniyor daha bu traktörü, ilk defa kullanacak. Duygularını almak istiyorum. Tamam, ben de kullanım testi yaptım bu traktör için. Yayınladım da. Ama başka bir kişinin, ilk defa süren bir kişinin düşünceleri de önemli. elli beygir bir traktör, hemen bahsedeyim. dört silindirli, sekiz ileri sekiz geri şanzımana sahip. iki bin yüz kilogram ağırlığı var, böyle hafif bir traktör. Genel detaylar böyle. İnce ayrıntısına geçmeden hemen kullanım testi olarak nasıl, kullanımı nasıl, rahat mı değil mi? Hatta çalıştır Serkan Bey.
Evet. Ben şey geç, geçsin mi?
Çalıştır, ben sana sorurum. Merhaba. Çalıştır bakalım bir şimdi.
Evet. Videoya geçmeden önce arkadaşlar Nedim abinin bana bu fırsatı verdiği için kendisine çok teşekkür ederim. Çünkü traktörü daha tam anlamıyla kendisi bile çok kullanmadı. Traktör sadece beş saatte e, beş saatte ve dört silindirli elli beygir.
beş sıfır.
Şimdi bu traktörün bir kullanma testini beraber yapacağız. Bakalım nasıl.
Çalıştır bakalım bir.
Evet. Vitesimiz boşta. Debriyaja basmadan çalışmıyor tabii. Güvenlik önlemi gereksinimi. Çok seri bir şekilde çalışıyor. Aniden direkt. Şöyle biraz bir gaz verin.
Rahat mı? Kullanımı. Mesela bura arası genişliği nasıl Serkan?
Şimdi Nedim abi, bu traktörde en çok sevdiğim şu ara açıklığı.
Güzel mi?
Ayağım herhangi bir yere takılmıyor ve buradan binip koltuğa oturduğumda çok seri bir şekilde traktörü kullanabilecek şekilde tasarlanmış.
Hı hı. Al. Birinci vitesten bir başla bakalım.
Evet. Evet, şimdi birinci vitesten başlayalım. Nedim abinin söylediği gibi.
Nasıl?
Çok iyi.
Ağırlığı nasıl biri?
Öncelikle direksiyonu söylemek istiyorum Nedim abi. Bak şu direksiyonu çok kolaylıkla, yani çok pratik bir şekilde böyle dönüyor yani.
Evet. Değil mi?
Çok yumuşak ya. Direksiyon gerçekten çok yumuşak.
Hı hı.
Zaten sesinin bu rölanti sesi de insana böyle bir güven veriyor.
Evet.
Ee, o Japon teknolojisini hissettiriyor gerçekten.
Dört silindirli.
Şimdi bu traktörde ne hissediyorsam onu söylüyorum. Bir vites değiştirelim.
Evet.
Vites geçişlerine falan da bir bakalım.
Bir ikisi kara şanzıman.
İkinci vitese geçtik. Artık hızlanıyor. Seri viteste şu anda.
Tabii seri, evet seri iki demek. üç A.
Tabii ben ilk defa kullandığım için biraz e, vites geçişlerinde acemilik yaşayabiliyorum.
İlk defa kullanıyor arkadaşlar. Olacak.
Mesela bunu bir iki gün kullansam bu vites geçişlerindeki acemiliği hiç yaşamam.
Tabii. Debriyajı nasıl?
Debriyajı çok güzel. Tekrar bir deneyeyim. Bak.
İyi mi?
Çok güzel abi. Yumuşaklık ayarı. Ya daha da yumuşak olsa böyle çok debriyaja bastığını hissettirmez. Biraz debriyaja basıldığını hissedilmesi lazım. Çünkü insanın dalgınlığına gelip farklı vitese atabilir yani.
<laughs> Merhaba. Frenin yeri nasıl? Şey, frenin yeri ve gazın yeri nasıl?
Şimdi frenle debriyajın üzerindeki lastik kısımlar, şu kısımlar çok iyi abi. Ayağın kaymamasını sağlıyor. Bakın şu.
Evet.
Tam böyle ayağı destekliyor.
Yeri konumu güzel mi?
Konumları da çok güzel.
Tamam.
Şimdi bak frenleyeceğim biraz böyle hafif tatlı frenleyeceğim bak. Direkt parmağımın ucuyla, ayak parmağımın ucuyla.
Evet.
Seri üçte kalkmayalım çünkü daha yeni bir traktör.
Kalkabilirsin ya.
Rodajlama süresi de var.
Tamam.
iki ile kalkalım bak. Çabuk toparlanıyor. dört silindirli olduğu için toparlanması çabuk.
Hı hı.
Biraz bir seri gideyim ben Nedim abi.
Git git git. Bende sorun yok. Dörtle son gaz yap.
Harika ya.
Değil mi?
Nedim abiyi de çok keyifli.
Kullanımı keyifli mi?
Nedim abiyi de düşürmeyelim de fazla hızlı gidip.
Yok yok. Biz alışkınız ya.
Şimdi bak Nedim abi. Bu traktörde hızlanma sesi var ya, bu dişlilerin yeni sesi. Yeni oldu. O, o çok hoşuma gidiyor traktörlerde.
Evet.
Ya bu traktörlerdeki o sesin bitmesini ben hiç istemiyorum.
Şey al. E, çeker al.
Bir daha bir
Mesela debriyajı bas yavaşla. Şurada aşağıda sarı mandal.
yavaşlayalım.
Sarı mandal var.
Şu değil mi?
Ha, çek onu yukarıya.
Debriyaja basarak.
Bas. Tamam. Çeker aldım.
Oo, hiçbir şey fark etmedi. Yani normalde dört çekeri aldığında böyle uğultu bir artar.
Ha evet evet.
Böyle bir hantallık olur. Onu göremedim. Biraz sonra yokuş yukarı biraz daha hızlanacağım. Şimdi yokuş aşağı.
Onu artık gider. Şimdi bunu şurada bir fren yap bakalım.
Tatlı mı yapayım, sert mi abi?
Tatlıdan ser, serte yakın.
Normal sertlikte.
Sert. Nasıl?
Harika. Harika abi.
Geri, geriye git bakalım.
Bak frende, frene basayım. Vuu yaptı böyle.
Evet.
O çok güzel. Geriye alalım.
Geriye al. Şurada çatıldan.
Gene takviye iki ile.
Üç, hatta üçte kalk. Geriye de fren yapacaksın.
Üçte mi kalkayım?
Üçte kalk. Geriye de fren yapmayı istiyorum senin.
Dozer gibi ses var arkadaşlar.
Sen
elli beygirlik bir traktörden, dört silindirli traktörden yani elli beygir olmasında böyle dozer gibi ses çıkar.
dört silindir değil mi? Fark ediyor.
Bakın dinleyin.
Geri gel.
Sen sağlam yapış Nedim abi.
Sen bana bak. Bas.
Oo, böyle bir ivme yapıyor arkaya.
Geri nasıl? Peki e, harika.
Harika.
Öne nazaran nasıl? Fark ettin mi bir şey?
Abi çok fark ettirmedi ya.
Çok fark ettin mi?
Gerçekten çok fark ettirmedi. Yani güzel tuttu. Normalde bu traktörlerde e, farklı markalarda dahi olsa geriye gelişlerde fren biraz böyle az tutuyor.
Hı hı.
Bunda öyle bir şey görmedim.
Tamam.
A, zaman içinde bu değişir mi onu bilemem ama şu anda öyle bir durum yok.
Zaman içinde daha iyileşir. Daha balatalar daha tam alışmadı.
O oturduğu için seni düşürmeyelim abi, aklım sende.
Hı hı. Yok yok sen bana bakma.
Ya şu ivme sesi çok hoşuma gidiyor ya.
Açıl şöyle bir aç bakayım. Çek.
Açılışında yapalım. Dörtte mi bu? Heh.
Dört.
Sese bak maşallah.
Hafifliği nasıl geldi sana? Hafif geldi mi?
Traktör fazla zıplamıyor Nedim abi. Zıplama konusunda.
Fazla zıplamıyor. Lastik havadan biraz düşürdüm onu.
Evet.
Ama normal seviyede yani.
Ee, geniş ebatta olduğu için biraz da havayı düşürdüğün için güzel.
Ha evet.
Ne yapalım? Şuradan dönelim mi?
Evet dönelim turuna bak. Hatta ilerideki bizim çınara doğru gidebiliriz.
Bakalım.
Şu anda çekerde ve son gazdasın.
Evet. Çekerden alabiliriz artık.
Alabilirsin.
Şurada dönelim mi şuradan?
Tamam.
Şu virajda dönelim.
Evet. Yavaşla ve çekerden al.
Çekerden alacağım. Direksiyon turunu da göstereceğim şu kenardan.
Evet. Tamam.
Şimdi çekerden aldık.
Çekerden al.
Takviye iki ile.
Seri iki.
Yani seri iki de bire mi alsak acaba?
Al bir al. Hiç fark etmez bu. Üçte bile kalkıyor.
Şimdi Nedim abi şurayı gösterirsen bir dönmeden önce bakalım buradan tek seferde dönebilecek miyiz?
Döner.
Çünkü turu çok iyi.
Yani. Evet.
Turu çok iyi arkadaşlar.
Bu sonu mu? Bir al. Ya iki al neyse. Heh.
Bakalım. Oo!
<laughs>
Abi gerek yani şuradaki açıklığa bakın. Bak neredeyse şuradan da dönecek bak. Bak. Abi harika, gerçekten yemin ediyorum harika ya.
Hop.
Şimdi arkadaşlar bakın öyle bir dönüş yaptık ki gerçekten sanki tek fren yapmış gibi döndük.
Hı hı.
Dört çeker traktörde bu kadar hani dönüş çapı beklemiyordum. Şimdi dönüş çapı tam ne kadar onu bilmiyorum. Nedim abi biliyordur belki dönüş çapını.
Şey, e, geriler şatına bakmanı istiyorum Serkan senin. Geriler şatı nasıl? İyi mi? Geçişleri? Nasıl?
Güzel abi.
İyi mi?
Güzel. Yumuşak, gayet güzel bir geçişi var bak.
İyi mi?
Diye hafif frenliyorum tabii. Bak.
Zaten kullanım kılavuzunda yavaşlamadan takmayın diyor. Yavaşlayın, son sürate katmayın.
Abi zaten traktör kullanmayı bilen bir insan öyle yapar. Bu ne kadar e, debriyaja basmadan, basmadan ileriye Debriyaja basmadan ileri geri geçiş olsa da yavaşlamak lazım. Çünkü orada bir dişliler birbirine şey yapıyor yani böyle dişli kavraması oluyor.
Evet.
Eğer biz bunu sert yaparsak onları zamanla yıpratırız. Şimdi traktörü yıpratmadan kullanmak da önemli. Böyle.
Devam et bakalım. Başka anlatacağımız başka bir şey var mı senin kullandırmak istedim onu düşünüyorum.
Şu ses. Abi şu, şu ses beni, şu ses yetti.
<laughs>
Bak dozer gibi ya maşallah.
Al üçte bakın yamaç yukarısı. Üçte. Dörtte.
üç.
Dört. Dört yap. Dört.
Yokuş yukarı. Bak direksiyonu da göster Nedim abi. Sağ sol yapmıyor bak.
Ya hidro, hidroseslerini hep söyledim.
Al. Ver gazı gitsin.
Hayır. Hidrosesliklerin geneli böyledir.
Abi ben çok şaşırdım.
Tamam. Dur buradaki yerde.
Bir de yerde anlatalım.
Son düşüncelerin neler?
Abi gerçekleri söylüyorum ben her zaman. Kendi kanalımda da olsun, senin kanalında da olsun. Ee, arkadaşlar göründüğü gibi değil. Gerçekten bakın ne hissediyorsam onu söylüyorum.
Hı hı.
İvmesi, hızlanması, dört silindir elli beygir bir traktör. Bu şu anda yani altmış beş yetmiş beygirlik bir traktörden bahsetmiyoruz.
Evet.
elli beygirlik bir traktörden bahsediyoruz.
Hı hı.
Ee, hissettirdiği hissiyatı gerçekten çok iyi. Ee, direksiyon çapı da çok güzel arkadaşlar.
Aa, bu yani.
Çapını gerçekten biraz önceki o döndüğümüz yerde e, çok güzel buldum ben direksiyon dönüş çapını.
Bunların bu
Açıkçası videoya, video çekmeden önce hiç denememiştim.
hı hı.
Yoldan dönemeyecekmişim gibi hissettim. Zaten orada da belirttim. Ama bırakın yolda dönmeyi, olduğu yerde döndü yani.
<laughs> Ya, yarım tur.
<laughs> Olduğu yerde döndü.
<laughs> Yolun yarısından.
Harika ya. Japonlar yapıyor bu işi.
<laughs> İyi.
Güzel yani. Bu Çin, <laughs> çekik gözlüler yapıyor.
İlk, ilk defa Serkan ilk defa kullandığı için bunu e, Serkan düşünceleri benim için önemli. Çünkü ilk kullanıyor.
Evet. İlk ben kullandım.
Zaten samimi dürüst birisi zaten. O yönden de bir şüphem yok.
Bu, bu konudan da çok şanslı hissediyorum kendimi. beş bin saatte Nedim abinin traktörünü ben kullandım.
beş saatte.
Ha beş saatte ben kullandım.
beş saat.
Bazen yanlış telaffuz ediyoruz ama.
Yok estağfurullah ya.
Evet.
İyi. Bu şekilde arkadaşlar lütfen abone olmayı unutmayın bu arada. Kendinize çok iyi bakın. Bir tane videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.